Bakalım ilk taşı kim atacak? Mikrofon kimde? Hanımefendi buyurunuz.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben sizi gerçekten tebrik etmek istiyorum medeni cesaretinizden ötürü ve sizin hakkınızdaki düşüncelerim buraya katıldıktan sonra özellikle gerçekten çok değişti. Bunu belirtmek istedim öncelikle. Şimdi benim size iki sorum var. Öncelikle ben bu seçimde gerçekten değişim isteyen bir vatandaşım ve bir şeyler değişsin istiyorum. Ama karşıt aday olarak yine ekranlarda çok uzun zamandır gördüğümüz sizi görüyorum. İnsanların belki de sizin üzerinizde değil de başka adaylar üzerinde, yani partinizden başka adaylar üzerinde çok yoğunlaşmasının sebebi yeni yüzler görmek istemeleriydi. Neden insanları dinlemediniz ve neden aday oldunuz? Öncelikle bunu sormak istiyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şöyle rahatlıkla ifade edebilirim. Az önce Çinli Bilge'nin öyküsünü anlattım. Biz yeni bir değişime hazırlık yapmak zorundayız. Bu yeni değişimin aktörleri çok daha farklı. Yani tek bir kişiye devleti teslim etmemek, bir geniş bant içerisinde bir araya gelen farklı düşüncelerdeki insanların Milli Kurtuluş Savaşı sonrası Türkiye nasıl yeniden inşa edildiyse yeni bir inşa sürecini başlatmak zorundayız. O nedenle ben gidip de ben adayım demedim. Onun altını bir sefer özenle çizeyim. Ama beraber olduğumuz, birlikte olduğumuz diğer liderler adaylık konusunda sizin olmanız gerekir diye bir düşünce ifade ettiler. Olabilir veya olmayabilir. Burada önemli olan şu: siz Türkiye'nin sorunlarını tek başınıza değil, beraber aşmak zorundasınız. Ben ilk altılı masa toplantısı bizim Ahlatlıbel'de yapıldığında yaptığım konuşma şuydu. Tarihin bize yüklediği ağır bir sorumluluk var. Türkiye'de demokrasi tehlikede, Türkiye'de gençler gelecekten umutsuz vaziyette, ekonomide çok ciddi sorunlar var. E, dolayısıyla pek çok sorun toplumda büyük bir karamsarlık havası yaratıyor. Biz tek başımıza, yani Cumhuriyet Halk Partisi olarak tek başımıza dört yüz milletvekili çıkarsak dahi ülkenin yönetiminde sorunlar her zaman olabilir diye. O nedenle beraber ve birlikte var olan sorunları aşmak zorundayız. İşin özü bu. Size bunu büyük bir samimiyetle aktarmak istedim.
Teşekkür ediyorum. İkinci sorunuzu da hızlıca alalım lütfen.
İkinci sorum da TOGG hakkında. <laughs> TOGG her ne kadar yerli ve milliliği tartışılsa da ülkenin yüksek teknoloji üretimine yönelik devlet destekli bir özel girişim. Muhalefetin görevi aslında bir noktada doğruya destek olup yanlışın karşısında durmak değil midir? TOGG olayının siyasi bir şova dönüştüğünü söylediniz sizlere Cumhurbaşkanlığından davetiye geldiği için. Ama daha sonrasında ziyaret edeceğinizi söylediniz. Neden hala ziyaret etmediniz? Özellikle İHA ve SİHA konusundaki talihsiz açıklamalardan sonra kendinizi bu konuda hala bazı kesimlere kabul ettirememişken böyle bir ziyaret güzel bir cevap olmaz mıydı? Bu ülkede yapılan veya yapılacak yatırımlara destek vermiyor gibi görünmek, gitmemek muhalefet için nasıl yararlı bir strateji olarak düşünülebiliyor? Bu durumları iktidar partisi sizin aleyhinize kara propaganda olarak kullanmaktan geri durmuyor. Karşı tarafın sizi kötüleyebileceği yüksek bir seçmen kitlesi varken bu gibi kritik olaylarda karşı tarafın eline böyle bir koz vermek ne kadar doğru?
Teşekkürler. Sağ olun.
E, teşekkür ederim. Gayet güzel bir soru. Şöyle ifade edeyim. TOGG henüz daha başlangıçtayken TOGG'un genel müdürü çok nitelikli birisi. Almanya'da e, bu konuda yetkin olarak çalışan ve güven veren birisi geldi bana. Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanı ile geldiler. Bana TOGG'u anlattılar. Hangi yatırımları yapacaklarını anlattılar. Benden destek istediler. Tabii dedim, siz yaparsanız bundan son derece mutlu oluruz. Ama bunu çıkıp ben televizyonlarda anlatmadım. Çünkü anlatacak bir şey yok. Yani geldiler, yatırım yapmak istiyorlar. Ben de yatırım yaptıkları takdirde son derece mutlu olacağımı söyledim. Hiçbir zaman hayatımın hiçbir döneminde de vay efendim niye TOGG yapıldı diye bir cümle kullanmadım. Tam tersine kim yaptıysa ona şükran borçluyum. Teknoloji açısından doğru yüzde yüz tümüyle yerli değil. Zaten yüzde yüz yerli olan bir şey artık dünyada yok. Neden? Çünkü siz eğer bir yatırım yapıyorsanız yaptığınız yatırımın belli parçalarını en kaliteli ve en ucuz hangi ülkede üretiyorsanız orada üretirsiniz. Amerikalı F otuz beşi yapar ama gelir bir parçasını Türkiye'den, bir parçasını İngiltere'den, bunların hepsini yaparlar. Dolayısıyla TOGG bizim açımızdan, Türkiye açısından da son derece önemli. TOGG'la ilgili hiçbir zaman negatif bir cümle kullanmadım. Tam tersine kim yaptıysa teşekkür ettim. Teşekkür etmek de benim görevim zaten. Kaldı ki hem üretiyorsunuz hem istihdam yaratıyorsunuz. Eğer ihracat yaparsanız ve ülkeye dolar kazandırırsanız, döviz kazandırırsanız çok daha mutlu olurum. Bu bir özel sektörün yaptığı yatırım, özel sektörü yatırımı yapıyorsa niye karşı olalım? Akıl var, mantık var. İkincisi, ben sadece TOGG değil, Teknofestlere de katıldım. Gençlerle beraber oldum. Olağanüstü yaratıcı gençler var. Niye gitmeyelim? Yani oralar bir partinin değil arkadaşlar. Buralar hepimizin. Yani bir fabrika kurulmuş, gider gezersiniz. Ben size bir şey daha anlatayım. Bir gün Dünya Gazetesi okuyan var mı bilmiyorum aranızda. Türkiye'nin tek ekonomi gazetesidir. Bir pazarı okurken baktım çip üretiyor. Bursa'da bir firmanın çip ürettiği yazılı. İnanamadım. Arayın dedim. Fabrikanın genel müdürünü arandı. Ya siz gerçekten Türkiye'de çip üretiyor musunuz? Evet dedi. Peki ben gelsem acaba fabrikanızı gezebilir miyim? Tabii dediler. Neyse Bursa'ya gittiğimde gittim fabrikayı gezdim. Olağanüstü güzel bir fabrika. Müthiş bir yet yani iyi eğitim almış. Yani Türkiye'nin en iyi okullarında mezun olan güzel kadroları var. Onlar be, bize bütün ayrıntıları anlattılar. Daha sonra özel bir bölümde, özel bir bölümde e, savunma sanayinin istediği bir yatırımla ilgili olarak bir üretim diyelim. Bir üretimle ilgili olarak da sadece beni bilgilendirdi. Diğer arkadaşları dışarı çıkararak sadece beni bilgilendirdi. Türkiye'de bu firmalar var. Biz bu firmalara karşı değiliz. Böyle bir şey zaten akla mantığa aykırı. Tam tersine yapsınlar, her türlü desteği veririz. Belki İHA SİHA ile ilgili de soru gelebilir. Ona da izin verirseniz.
Benim sorduğum bu değildi aslında.
Sorusu olan var mı efendim?
Yani neden bu şekilde durumlara mahal veriyorsunuz? Aslında söylemek istediğim buydu. Çok güzel açıkladınız, destek oldunuz ama mahal verme kısmını açıklamadınız.
Ha, onu da şöyle söyleyeyim. Bizim bir şanssızlığımız var. Kimse negatif bir şey kullanırsa bunu C H P söyledi diyorlar. Halbuki biz söylemiyoruz. Birisi yazıyor mesela. Birisi söylüyor. O söyleyince siz söylediniz. Ya biz söylemedik. Niye söyleyelim? Akıl var, mantık var. Birisi eleştiriyor. Gazeteci eleştiriyor. Bir televizyon yorumcusu eleştiriyor. Vay bunu C H P söyledi. Ya söylemedik.
Ya niye söyleyelim? Bir şey daha var, onu da söyleyeyim. Yatırımlara destek vermiyorsunuz diye bir cümle daha kullandınız. Yani yat-
Yok, öyle demedim. Destek vermiyor gibi görünüyorsunuz dedim.
gibi görünüyor. Evet ya, yatırımlara destek vermediğimiz gibi görünüyor. Eğer yatırım iyi planlanmışsa ve savurganlığa yol açmıyorsa o yatırıma hepimizin destek vermesi lazım. Ama benim vergilerimle birileri kazansın diye onlara başka işler yaptırıyorlarsa biz ona karşıyız. Örnek, Zafer Havaalanı Kütahya'da. Siz oraya kırk iki milyar dolar para ödeyeceksiniz. Rakamı yanlış hatırlamıyorsam. Uçak inmiyor ya. Yazık günah değil mi bu ülkeye? Yazık günah değil mi bizim vergilere? Oraya yapacağına bir yerde fabrika yapabilirdiniz. İnsanlar çalışabilirdi. Biz gereksiz ve kaynak savurganlığına yol açan yatırımlara karşıyız. Onun dışında niye yatırımlara karşıyız? Bir şey daha söyleyeyim. Yol yaptık, köprü yaptık. Niye karşısınız? Hayır efendim. Ne yola, ne köprüye, ne tünele karşı değiliz. Ama şunu öğrenmek istiyoruz. Benden vergi alıp bunu yapıyorsan bunu kaça yaptım? Ben bunu öğrenmek zorundayım. Eğer ben bunu öğrenemezsem ben ödediğim verginin hesabını nereden soracağım? Demokrasilerin çıkış kaynağı vatandaşın ödediği verginin siyasal iktidar tarafından hesabının verilmesidir. Demokrasi budur. Hem benden zorla vergi alıyorsun, ben istediğim gibi harcarım. Olmaz efendim. Dünyanın her tarafında harcanan vergiler nereye harcanmışsa bedeli gösterilir. Biz de gideriz onu öğreniriz. Onun dışında yatırımlara karşı değiliz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olunuz.